Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizi takip ederek destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Türk dizi tarihinin son zamanların en başarılı yapımlarından biri olarak kabul edilen Rüzgarlı Tepe dizisi, sezon finalinden sonra oyuncularına yaz tatili fırsatı verdi. Başrol oyuncusu Gökberk Yıldırım, dizinin finalinin ardından soluğu ailesinin yanında aldı. Ailesine olan bağlılığı ile bilinen karizmatik oyuncu, annesi, babası ve erkek kardeşi Tuğberk Yıldırım ile birlikte tatilin keyfini çıkarmaktadır. Geçtiğimiz haftalarda The Most Popular Series Actor World'de listesinde ilk dörde girerek uluslararası alanda da adından söz ettiren Yıldırım, başarısını bir kez daha kanıtlamış oldu. Dizideki partneri Cemre Arda ile sergilediği uyum ve performansıyla dikkat çeken Gökberk Yıldırım, önümüzdeki sezonda vazgeçilmez erkek oyuncular arasında yerini alacak gibi görünmektedir. Dizi setinden en yakın arkadaşı Serdar Yusuf Şen ile kurduğu özel bağ, set dışında da devam etmekte olup, bu ikili seyircilerin favori dostları arasında yer alıyor. Bizler, Gökberk Yıldırım'ın ailesiyle güzel bir tatil geçirmesini ve kısa sürede ekranlara geri dönerek bizleri yeniden büyülemesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Sizler de Gökberk Yıldırım'ın oyunculuğu hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.